Bu hayatta beni en çok ne üzüyor biliyor musun?
Ne üzüyor?
Kendi cenazeme katılamayacak olmak.
Kendi cenazene katılamayacak olmak. O ip ne iş?
Kendim asacağım.
Yine mi intihar?
<laughs> Yine mi intihar ne ya? Bundan nasıl alelade bir şeymiş gibi söz edebiliyorsun? Psikolog değil misin sen? Vallahi diplomandan şüphe edeceğim.
Ben psikolog değilim, sos...
Sosyal bilgiler öğretmenisin.
Doğru aday, doğru adam. Bu seçim bazılarımızın son seçimi olacak. Ve adam kazandı. Bundan sonra ben koyun olmayacağım.
Anlamadım.
Özüm Hanım kızım, ben her şeyi en baştan anlatabilir miyim?
Tabii, buyurun lütfen.
Benim çocukluk hayatım boyunca en büyük rakibim Nizam oldu. Bu Nizam var ya Nizam, şeytana bile fikir verir.
Ne var elimizde? Nebi Bey belli ki Nizam Bey'i takıntı yapmış cepte. Nebi Bey, yani merakım mazur görün ama bu muhtarlık sizin için neden bu kadar önemli ki? Yani günümüzde artık her şeyi E-Devlet'ten hallediyoruz zaten.
Sen ne diyorsun hocam ya? Köyde mühür geçer, imza geçer. Muhtarın selamı kelamı geçer. Muhtar konuştuğunda kanun namına konuşur.
Kendimi duvar tenisindeki duvar gibi hissediyorum bazen ya. Hani şu var ya, siyasilere soracağı sorular önden ellerine tutuşturulmuş gazeteciler. Aynı onlar gibiyim, hiçbir farkım yok. Bir formalitenin parçası, bir rutinin mutlak gereklisi.
Ne bir dert, ne bir keder, ne bir muhtar halleder.